Ansızın seni özlüyorum bu gel gitli kalbimde Anlamsız ve saplantılı bir aklın oyunu mu bu? Bilmiyorum sana devam etmek mi zor? Yoksa senden uzak kalmak mı? Umut desen bir şarkının içinde gizli o da Sana uymaz bana ise mağaramdaki sonsuz yankı Ama yankılar ki ruhuma bir üflüyor Bir delip geçiyor Sözlerin hep aklımda Sanki zamanı dondurmuş gibi taze Sözlerin loş bir mum gibi eriyip damlıyor Kanatıyor aşkımı Kanadıkça küle Yandıkça ışığa dönüyorum Yeniden bir başlangıca Birden zamanda takılıp tekrar yaşıyorum içimdeki dehlizle Dede çocuk gibi sap bir yolcu gibi kaybolmuş umudum anlamsız kaldı yoksunluk çığlıklarıyla Terk edildim belki Terk edilmek için önce kavuşmak gerekmez mi ki? Belki de sevdin, belki de hayır, belki de gizledin içinden Belki de hiç sevmedin, sadece aradın ilgiden Belki bir güçlü peşinde koştun Dokundum Geceler benim için uzun oldu geçmek bilmiyor Bir tek gölgem var o da küle dönmüş tekrar tekrar yanıyor Beni korkutan karanlık değil hayır karanlık değil Çünkü umudun olmayışının nefesi hala tutuyor içinde duvarda asılı resimler mi sana beni döndürecek anılar mı Bir gülüşün kalmış onu da çizmişim zihnime Biliyorum dönmeyeceksin belki bir daha Belki de hiç bir hiç kadar uzak Belki de sevdin belki de hayır Belki de peşinde koştu. Belki bir gölgeydi kalbime dokundun Sevseydin seçmek sözcüğünden nefret eder oldum iyi mi? Sevmeseydin Bilmiyorum sen de bilmiyorsun belki Belki de biliyorsun Ama kalbim hala ben Tuhaf insan olmak işinin yoksunluğuyla boşurken Her yara bir kapı açtı Sonsuz bir boşluk Karanlık içimde şizofren gibi takıldım sana Ve her kapı sonunda umudu açıldı Umut zaten Biraz kırgınım Biraz da yorgunum Küsüm ilaha Ama gönlüm hala aşka dönük Ve ben yine çok güzel seviyorum Belki de sevdin Belki de hayır Belki de gizledin içinden sadece aradın ilgiden Belki bir güçlü peşinde koştu Belki bir gölgeydi kalbime dokundu Kalbimde yara ruhumda yankı Sevilmesem de seçilmesem de ben yine severim this is just Ansızın seni özlüyorum bu gel gitli kalbimde Anlamsız ve saplantılı bir aklın oyunu mu bu? Bilmiyorum sana devam etmek mi zor? Yoksa senden uzak kalmak mı? Umut desen bir şarkının içinde gizli o da Sana uymaz bana ise mağaramdaki sonsuz yankı Ama yankılar ki ruhuma bir üflüyor Biri delip geçiyor Sözlerinle baklımda sanki zamanı dondurmuş gibi taze sözlerin loş bir mum gibi eriyip damlıyor, kanatıyor aşkımı. Kanadıkça küle, yandıkça ışığa dönüyorum yeniden bir başlangıca. Birden zamanda takılıp tekrar yaşıyorum içimdeki dehşetle. Çocuk gibi saf, bir yolcu gibi kaybolmuş Umudum anlamsız kaldı yoksunlukçılıklarıyla Terk edildim belki Terk edilmek için önce kavuşmak gerekmez mi ki? Belki de sevdin, belki de hayır Belki de gizledin içinden Belki de hiç sevmedin Sadece aradın ilgiden Belki bir güçlü peşinde koştun kalbime dokundu Geceler benim için uzun oldu geçmek bilmiyor Bir tek gölgen var o da küle dönmüş tekrar tekrar yanıyor Beni korkutan karanlık değil hayır karanlık değil Çünkü umudun olmayışının nefesi hala atıyor. içimde duvarda asılı resimler mi Sana beni döndürecek anılar mı bir gülüşün kalmış onu da çizmişim zihnime Biliyorum dönmeyeceksin belki bir daha belki de hiç bir hiç kadar uzak Belki de sevdin, belki de hayır, belki de gizledin içinden. Belki de hiç sevmedin, sadece aradın ilgiden. Belki bir güçtü peşinde koştu. Belki bir gölgeydi, kalbime dokundu. Sevseydin seçmek sözcüğünden nefret eder oldum iyi mi? Sevmeseydin. Bilmiyorum sen de bilmiyorsun belki Belki de biliyorsun Ama kalbim hala Yanıyor gizlice Ağladım ben tuhaf insan olmak Olmayışının yoksunluğuyla boşurken Her yara bir kapı açtı Sonsuz bir boşluk Karanlık içimde şizofren gibi takıldım sana Ve her kapı sonunda umuda açıldı Umut zaten Biraz kırgınım Biraz da yorgunum, küsüm ilaha ama gönlüm hala aşka dönük ve ben yine çok güzel seviyorum. Belki de sevdin, belki de hayır, belki de gizledin içinden. Belki de hiç sevmedin, sadece aradın ilgiden. Belki bir güçtü peşinde koştu, belki bir gölgeydi. Kalbime dokundu Kalbimde yara Ruhumda yankı Sevilmesem de Seçilmesem de Ben yine severim Derinden Sessizce